Toca Boca oynayacağım. Açılmasını bekliyorum. Açıldı. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz Toca Boca. Öf. Canım çok sıkıldı. Nerede kaldığımızı unuttuğum için bugün sizlerle beraber buraları gezeceğiz derdim ama bu sefer gezmeyeceğim. Zaten diğer videoda da gezmemiştim. Her neyse ben bayağı bir şeyler yaptım. Bunun arkadaşının evini alt kısmını <laughs> beraber hazırlayacağız arkadaşlar. Alt kısmını daha hazırlamadım. Üst kısmı mükemmel oldu. Yatak odası, oturma odası yok lan. Ben oturma odasını hazırlamadım. Aşağıya hazırlayacağım. Havuz. Banyo. Arkadaşlar o da odası, banyo, makyaj odası, kıyafet ve kendi oturma odası. Bunu ne için koyduğumu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Aşağı kata geçelim. Aşağı katı yapmadım diye hatırlıyorum ya. Eminim yapmadım.
Ah. Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Sıkıldım. Ya yapmışım ya. Ama güzel olmuş değil mi? Mutfağım. Burası banyo. Tuvalet. Tuvalet. Oturma odası çok kötü. Arkadaşlar. <laughs> En yaptığım şey bu. 3 tane perdeyi daha yetmiyor bile. Of, çok kötü oldu ama biz yani sonra yaptım ki bitki. Sade olması normal. Hemen hemen hemen. Ben niye balonu gittim? Şöyle. Duvar. Duvar. A. Burada buna bir tane daha arkadaş yapacağım. Ben buldum iki tane daha arkadaş arkadaşlar. Arkadaş arkadaşlar aynen. Mükemmel bir söz oldu. Çok arkadaş arkadaşlar. Ay çok kötü oldu arkadaş arkadaşlar. Ay dilim dolaşmıyor artık. Çok şirin kedi mi o ne bilmiyorum ama çok şirin olduğu için onu oraya koyacağım. Şunu duvarlara şöyle sabitleyebiliyoruz değil mi? Mükemmel. Arkadaşlar 5 dakika geçmiş. Kapım nasıl? Bu ne bir de böyle. Beraber çiçek ekledik. Benim fırınım niye bu kadar eski? Neyse bu çıkalım da bunun kıyafetlerini yerleştirelim bari. Ben daha diğerinin kıyafetlerini yerleştirmedim. Bunun kıyafetlerini nasıl yerleştireceğim? Ya niye bir şey hatırlamıyorum ya. O kadar zaman geçti ki üstünden videoyu ben çekelim. Bu kıyafetleri buraya koyamam. Koyup da gidemem. Hayır, bunu yapamam. Onun için arkadaşlar.
Ünlümüzü Yani buralar kızımızı koyabiliriz. Koyamam. Erkek mi kız? Neyse kız. Ben buna doğru.
Çıkalım şuradan. Ay. Ne yapacağım bunu? Ne yapacağım biz? Doğru. Bunun evine bir şey cuk cuk cuklar yerleştireceğim. Poşetleriyle koyacağım arkadaşlar. Hiç uğraşamam. O kadar çok yemek aldım ki görseniz inanamazsınız. Ya bunlar obur mu ne anlamadım ki. Yani tanışma zamanlarında tanıştıktan sonra çok iyi geçinecekler ama sonracıma azıcık kavga falan edecekler. O ev ikisinin evi olacak. O yaptığımız ev. Sonra da bu işte niye videomu bölüyorsun? Neyse sonra bunlar kavga falan filan edecekler. Buraya gelecek, dertleşecekler falan. Arkadaşını göstereceğim size biraz sonra. Ama biraz sonra çıkacak. Şunu alalım. Yemekler, yemekler. Ben çok aç değilim. Elmas. <laughs> Bakın malzemelere, ürünlere. Hep bu. Bunun da kasası vardı değil mi? Elmasları buraya koyabilirim. Arkadaşlar elmas <laughs> kaçırdım her taraftan. Tamam. Evet. Yemekleri niye aşağı indirmedim? Of. Allahu Ekber.
Ay ne yapacaktım ben? Dur şurada. Son yemekler. Ben ne arıyorum buralarda? Spagettileri şuraya koy. Çok garip, burada sushi yiyecekler. Dünyadaki en garip şey sushi. Uf. Yedin mi onu, çabuk bana söyle. Sushi ne? Ama sushi diyorum. Kitap değil. Şunu. Çekeyim mi ben size? Bunun değil. Bunlar ata binmeye falan filan gidecekler arkadaşlar. Gördünüz mü? Hayvan doldururum ben buraya. Heh, ikinci bu. Üç nerede? Ara ara bulama. Bulamadım.